Öncelikle hayırlısı olsun, hoş geldiniz. Oriflame şirketi size bir araç hediye etti. Corsa Ultimate. Şu an onun tanıtımını yapacağım. Şimdiden hayırlısı olsun, güle güle kullanın.
Hadi koş hedefe, umudun elinde. Senin elinde, hadi durma. Sen dokununca güzelleşir dünya. Kendini göster, hadi durma. Süsle renginle senin bu rüya. Yaşıyorum kendi kurallarımla. Yaşıyorum kendi kurallarımla. Yazıyorum yeni sayfalara. Kimileri var izle.
4 cam otomatiğiniz, önler, arkalar, arka cam kilidi ve dikiz aynaları olmak üzere aracın sol tarafında bulunuyor. Sağ ve sol dikiz aynaları ayarlamak istiyorsanız sol taraf için solu, sağ taraf için sağ getiriyoruz. Ondan sonra buradan kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Far ayarlarınız var. Şu an otomatikte hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gündüzde de gecede de kendisi ayarlıyor tamamen. Buradan yapabileceğiniz bir şey yok. Far yükseklik ayarı sıfırda kalacak şekilde ayarlıyoruz. Bu da ekran parlaklığı. Sizin kendi inisiyatifinize göre kalmış bir şey. Burada ekran ayarları var. Onu çalıştırdıktan sonra göstereceğim. Ondan sonra cruise kontrol, hız sabitleme. Buradan aracınızın örnek veriyorum 50 kilometreden sonra başlıyor bu. 80 kilometrede sabitlemek istiyorsanız eğer 80'e geldikten sonra şurada bir set tuşu var. Set tuşunu aşağıya çektiğiniz zaman ayağınızı gazdan çekince araç 80 kilometre hızla devam etmek durumunda kalıyor. Bluetooth'tan telefonla konuşmak istiyorsanız eğer açma kapatma özellikleri buradan. Aynı zamanda radyoyu buradan değiştirebiliyorsunuz. Ses açma kapatması da buradan. Silgeçleriniz ayarları için onu da otomatiğe getiriyorum şu an. Otomatikte olduğu için sensör algıladıkça kendisi çalışmasını sürdürecek. Bu da arka cam sileceğiniz. Buradan int yaptığınız zaman da arka silgeciniz çalışıyor. O tarafa geliyorum, oradan devam edeceğim.
Çalıştıralım mı aracı?
Şu an çalıştırabiliriz. Radyo ayarlarınız, bir double ekranımız var. Buradan frekansları değiştirmek istiyorsanız şu şekilde değiştirebiliyorsunuz radyonuzu. Hafızayı almak istiyorsanız eğer hafızadakilere basıp buradan basılı tutuyorsunuz aynı şekilde. Tekrar müzik işaretine bastığımız zaman frekans dedikten sonra ana ekrana geliyor. Eğer Bluetooth'tan veya USB'den dinleyeceksiniz, USB girişi buradan. Bluetooth'la da telefonunuza bağlandıktan sonra şurada bir kaynaklar var. Kaynaklara bastıktan sonra hangisi bağlıysa USB veya Bluetooth mutlaka buradan seçmeniz gerekiyor. Ondan sonra o sistemdeki şarkıyı veya videoyu dinleyip izleyebiliyorsunuz. Bluetooth'a bağlanacaksınız eğer telefonunuzda şurada bir telefon işaretimiz var. Buradan Bluetooth ara dedikten sonra telefonunuzu eşleştirebiliyorsunuz. Ondan sonra bütün burada isim kayıtlıklarınız hepsi, çağrı geçmişiniz ekrana düşüyor. Direkt telefonu kullanmadan ekranda gördüğünüz şekilde arama veya cevaplama yapabiliyorsunuz. Klimamız var. Buradan derecesini yükseğe, alçağa hangisini istiyorsanız. Şu an örnek veriyorum 20'ye aldım. AC tuşuna mutlaka basıyorsunuz soğuk için. Burada bir menü tuşu var. Menü tuşuna basarsanız eğer ekranda daha detaylı nereye vereceğinizi, soğukluğun, sıcaklığın buradan örnek veriyorum. Ben şu an her yere verdim. Buradan da arttırıp yükseltebiliyorsunuz. Tekrar müziğe bastığınız zaman klima zaten çalıştığı için müziği dinleyebiliyorsunuz. Ayrıyeten ön cam buğulanma için buna basıyorsunuz. Arka cam rezistansı, bu da içerideki sirkülasyonu sağlıyor. Burada bir start stop işaretimiz var. Örnek veriyorum, kırmızı ışıklarda araç durduğunuz zaman araç kendini korumaya alıyor, kapatıyor ve ayağınızı frenden çektikten sonra tekrar çalışmaya başlıyor. Ama bunu iptal etmek istiyorsanız bu tuşa basıp off yapabilirsiniz. Şu an ışıklar yandığı için hepsi off'tur. Bilginiz olsun. Bu şerit takip sistemi araç sizi şeritte tutuyor. Bunu da açmak için tekrar basıyorsunuz. Işık yanmadığı sürece aktif demektir. Bilginiz olsun. Bu da park sensörlerini iptal etmek için. Yine off tuşu. Buna bastığınız zaman eğer ışık yanıyorsa park sensörleri aktif değildir demektir. Vitesimiz var. Vitesimizin değiştirme ayarlarını yapmak için şurada bir sol tarafta bir tuş var. Ayağınızı bir frene basar mısınız? Frene bastıktan sonra şu an el freni çekili. Bu düğmeyi kademeli çektiğim zaman şu an N boşta demektir. Tekrar basıp D'ye aldığım zaman D direct, yani hareket halindedir. Ayağınızı gazda frenden çektikten sonra araç kendini öne atacaktır ve gaza bastığınız zaman devamı edecektir. Bunu ileri doğru yaparsam eğer bu sefer R geriye alıyor ve geri görüş kamerası devreye giriyor aynı zamanda.
Parka almak için de düğmesine basıyorum. Parka alıyorum şu an. Eğer bunu manuel F1 şeklinde direksiyonumuzun üstünde artı eksi viteslerimiz var. Ben bunu D'ye aldıktan sonra şuradaki bir manuel tuşuna bastıktan sonra eğer bu sefer buradan artı eksi şeklinde vites attırabiliyorsunuz. Bu sizin tamamen kişisel inisiyatifinize kalmış. Tekrardan ben bunu D'ye aldıktan sonra araç normal tam otomatiğe devam ediyor. Parktayken de zaten ayağınızı şu an frenden çekebilirsiniz. Elektronik el freni. Tekrar ayağınızı freni alırsanız üstüne bastığım zaman şu an saldı kendini. Işık söndü zaten. Araç boşta demektir. Eğer buradan çekersem şu an el freni çekili demektir. Drive modları var burada. Buradan bastıktan sonra ekranda gösterir. Spor modu, normal mod ve eco mod şeklindedir. Normalde şehir içi normalde kullanılıyor ama tabii siz ekonomik modda da kullanabilirsiniz. Sporda da kullanabilirsiniz. Sporda araç tabii biraz daha seri hale geliyor. Ekran için tekrar oraya geleyim. Dijital ekran. Buradan çevirdikçe ekranın kendi özellikleri var. Yakıt tüketimi, içinde ne kadar yakıt kalmış hepsini gösteriyor. Ayrıca şurada da ne kadar yakıtla gidebileceğinizi depo göstermektedir. Buradan değiştirdikçe onun kendine göre ekranda modları var. Kişisel ayarlanabilir alan, sürüş modları sürekli değişiyor. Kadranlar, bu sefer kadran gelecek şu an ekrana. Hangisini kullanmak istiyorsanız tamamen size kalmış. Buradan da değiştirebilirsiniz. Bu şekilde aklınıza takılan bir şey varsa
Arabanın bir de dıştan özelliklerini anlatalım. Çok güzel.
ön kaputu açmak için şuradan şurada bir var. Bunu kaldırdıktan sonra aracı, motoru görüyorsunuz. Akü, antifriz, silgeç suyu. Burada sizin yapacağınız sadece silgeç suyunu tamamlamak olacak. Diğer zaten bir uyarı vereceği zaman ekranda sizi uyaracaktır. Bakımlar 15.000 veya bir sene içinde, hangisini daha önce yaparsınız. Bunu da kapattığınız zaman eğer bunu biraz yukarıdan kendi ağırlığıyla kapatırsanız elle bastırmayın.
Bagaja doğru gidelim. Bagajı açmak için şurada bir düğmemiz var. Buna bastığımız zaman bagaj açılıyor. Yangın tüpü, ilk yardım çantanız buradadır. Bijon kapakları, anahtarı ve rampa şeklinde. Ayrıyetten kaldırdığımız zaman yedek lastiğimiz, stepnemiz ve kriko çeki demirimiz hepsi içindedir. Depo kapağımız merkezi kilide bağlıdır. Kapılar açıksa depo kapağı da açıktır. Kapılar kapalıysa burası da kapalı oluyor. Bilginiz olsun. Şuradan şu şekilde açabiliyorsunuz. Tekrar bastığımız zaman kapak iniyor. Ayrıca cam tavanımız da var. Perdesini şu şekilde açık şu an. Buradan kendimiz kapatabiliyoruz. Tamamen sizin inisiyatifinize kalmış bu da. Tekrar açmak için bu şekilde açıyoruz.